Arkadaşlar hoş geldiniz. Enerjim yerinde, motivasyonum yerinde. Bugün arkadaşlar ol bütün her şeyi takip ettim, size tek tek ayrı anlatacağım. Abone ol, like tuşuna bastın mı? Şimdi geliyor bomba haberim arkadaşlar. Önce giriş yapayım, sonra bu güzel haberi sizinle paylaşacağım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alacağın sorumluluğu altında. Arkadaşlar şimdi net söylüyorum. Bugünkü yaşananlar, bugün ne oldu? Güvensizlik oyuyla arkadaşlar, bay, e, güvensizlik oyuyla tekrar seçim oldu. E, belediye seçimi oldu. Bayrampaşa mıydı? Bayram, evet. E, ve arkadaşlar C H P kazandı arkadaşlar bugün. Ve arkadaşlar e, bu ne demek biliyor musunuz? C H P kazandı, şeffaf bir seçimde seçim oldu. Dürüst seçim oldu. E, Özgür Özel yeniden e, tek başkan olduğu için, evet, Özgür Özel'den başka kimse başkan olmadığı için Özgür Özel tekrar başkan seçildi. Ee, arkadaşlar en son bir, iki, üç, dört kere eşite eşit kalındı dört tur. beşinci turda da e, genel çekiliş yapıldı. Yani e, kura ile arkadaşlar çekildi ve C H P'de kaldı arkadaşlar. Bayrampaşa dediğim gibi. E bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim için, borsa için çok olumlu gelişme demek. Bu ne demek? E, e, Ekim'deki yirmi dört Ekim'deki davada arkadaşlar C H P'nin eli güçlendi demek. Bu da arkadaşlar piyasalar için çok ama çok olumlu demek. Yarın arkadaşlar ben artık ben eminim arkadaşlar. Yarın yarın artık şüphem yok. Yarın arkadaşlar direkt borsamız on bin, on bir bin beş yüzü direkt test edecek baba. Direkt on bir bin beş yüzü test edecek. Ne yapacağım ben, elimdeki kağıtları takip edeceğim. Bende ne vardı? BİM duruyordu. Türk Hava Yolları duruyordu. Ülker var. A, Anadolu Efes var. Ee, diğerlerini unuttum ya. Direkt on bir bin beş yüze gelecek arkadaşlar. dört saatlikteki stop noktasını dört saatlikteki stop noktasından takip edeceğim arkadaşlar. Hareketli ortalamanın altına inmediği sürece kağıtlarımı satmam. Ee, yüzde kaç varmış? yüzde iki nokta kırk dokuz var. Hedefimiz arkadaşlar yarın on bir bin beş yüzü burayı test edeceğini düşünüyorum. yüzde iki buçuk arkadaşlar. Hiçbir şey değil. Bugün bu pazar günkü olumlu gelişmeyi yarın arkadaşlar çok rahat on bir bin beş yüzü test etmesi gerekiyor. V I O P'tan da anlayabilirsiniz zaten arkadaşlar. Eğer yarın sabah dokuz otuzda ekranları açtığınızda V I O P'ta artı iki artı üç görürseniz şaşırmayın. on bir bin beş yüzü yarın test edeceğimize inanıyorum. Ya kesin yatırım tavsiyesi değildir. on bir bin iki yüz kırk.
E, destek bölgesi on bir bin yüz kırk altı stopu. Ama ben arkadaşlar bugünkü gelişmelerden dolayı, bugünkü olumlu gelişmelerden dolayı on bir bin beş yüz sekseni test edeceğini düşünüyorum. E, kağıtlarımı da nasıl satacağım arkadaşlar? E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kağıtlarımı dört saatlik hareketli ortalama stop olacak şekilde e, takip edeceğim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, şu çizim ya, mesela grafik buraya doğru geldi. Buralarda oyalanır, hareketli ortalama da buraya doğru gelirse hareketli ortalamanın altında kapanış yaptığı an arkadaşlar satarım. Ee, tekrar on bir bin, e, on bir bin şuraya gelince geri alırım arkadaşlar. Buraya gelince geri alırım. Dediğim gibi eğer buraya doğru grafik buraya doğru gelip buralarda biraz oyalanıp hareketli ortalamanın altında kapanış yapınca arkadaşlar zaten otomatik olarak buraya geri iner. on bir bin iki yüz kırk tekrar test eder. Buradan geri alırım. yüzde yirmi beşlik kısmını geri alırım. Ona göre mesela buraya gelirse bir daha alırım. Yukarı çıkarsa takip ederim. Hareketli ortalamanın altında kalırsa tekrar satarım. Yani dört saatlik hareketli ortalamayı ben işlemlerimde şey olarak kullanıyorum dediğim gibi. dört saatlik hareketli ortalamayı ben e, işlemlerimde stop olarak kullanıyorum her zaman. Mesela destek bölgesinden alıyorum, yukarı gitti gitti. Be, hemen satmıyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Kağıtlarda kârda mıyım? dört saatlik hareketli ortalamanın altında kalırsa satıyorum. Aşağıdaki destek bölgesinden geri alıyorum. Yukarı giderse bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Ne zaman arkadaşlar dört saatlik hareketli ortalamanın altında kapanış gelirse hemen satıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Bunun silgisi nerede acaba? Nasıl siliyoruz ki biz bunları ya? Şöyle yapıp delete mi yapıyoruz? Bir dakika, hop hop. Bunları sil sil bitmez ki ya. Şöyle şöyle. Şimdi mesela ne, benim elimde ne vardı? Hemen mesela söyledim ama arkadaşlar da bakayım arkadaşlar, bende elimde hangi kağıtlar varmış? Ha, hatırladım. Ee, As Anadolu Efes. Bir iki tane Akbank vardı. Akbank bir, az bir şey Akbank vardı. dokuz, on beş, yirmi tane P N Pegasus var. Başka Pegasus var. T A V var. Ee, Ülker var. İki hesaptan Ülker var. Ondan sonracığıma Sabancı var.
Tüpraş, Tüpraş almamıştım. Koç var biraz. Ondan sonracığıma başka işte arkadaşlar var yani bir altı yedi bin liralık var en az. Ee, bazı hisselerden altı yedi bin liralık kağıdım var. Yani bayağı bir aldığım kağıt var. Bayağı bir bin T L'lik aldığım var. İşte onları arkadaşlar dört saatlik dört saatlikten takip ederek işlem yapıyorum. Vallahi arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa buraya kadar izledim yazsın. E, ellerine sağlık diyeceğim arkadaşlar. Yani genelde buraya kadar buralara kadar izlemiyorlar videoyu, kaçırıyorlar. Yani arkadaşlar yakında portföyümü de göstereceğim zaten. Şu halka arzlardan bir kurtulayım. Yakında portföyümü göstereceğim zaten. Her, her şeyi şeffaf bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdilik burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.